Evet, şimdi merhaba.
Merhaba, günaydın.
Günaydın.
Ee, ürün alabilir miyim? Mehmet abimizden bu ürünü aldık. Güneş yanıkları ve trim yenilemek için efsane arkadaşlar. Herkese tavsiye ediyorum. Gerçekten çok başarılı.
Trim nereye yeniledik? Güneş yanığı ne yaptık?
Abi baksana şuraya, parıl parıl parlatıyor bak.
Daha yeni uygulanmış. Bu biraz kurur önce. Tam kuruma süresi yirmi dört kırk sekiz saat arası sürebilir.
Abi bak. Şurada nerede güneş yanığı var bak.
Güneş yanığı ben şurada göstermiştim sana, yok ortada.
Şurada orayı, oralar bu, bu, orası komple güneş yanığı vardı abi bölgesel. Hepsini temizledi. Bak.
Na- nasıl sürdün oraya?
Abi şu şekilde burada göstereyim. Şurada bir güneş yanığı var.
Ha, var mı şu an?
Ee, şurada, şurada bir yerde bak. Şurada.
Bu taraftan mı daha rahat görün?
Bak abi. Bak bak.
Gördüm.
Şurayı görüyor musun?
Ben görüyorum, umarım kamerada görüyordur.
Şöyle hafif bir şekilde, ince bir şekilde abi. Şu şekilde çok ince bir şekilde bayağı bir yayıyorum abi.
Çok ince yapıyorsun. Bu biraz fazla mı sürdün?
Yok yok, o geniş bölge ya. Onu devam ettireceğim.
Çünkü o kuruyacak, vernik tabakası gibi tabaka yapacak. Ha, sen komple girdin elle.
Ama orada var abi, baksana bak.
Ha, tamam.
Bak.
Tamam, görüyorum, onu da görüyorum. Tavan temizdi inşallah. Yoksa kirle birlikte böyle yayarsın.
Yok, şimdi yıkadık arabayı abi.
Ha, tamam o zaman.
Bakarsak bağa, bakmazsak daha olur Mehmet abi.
Daha olur. Eyvallah.
Abi silmek mantıklı mı değil mi? Hafif bir bezle böyle.
Hafif bezle de deneyebilirsin.
Ben
Hangisi işine geliyorsa.
Ama onun nemi, nemli sanki.
O nemli. Ha, nemli olmasın.
Nemli o nemli.
Ya hafif ürünü yaymak amaç burada. Bezle silmek.
ürün abi burada bak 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 Mehmet abi bak,
Ürünü geri almak değil. Parladı ya.
Ben görüyorum burada cam gibi oldu.
görüyor musun?
Parladı ha.
Buradan görüyorum görüyorum.
Bak şurada da bir yer var. Şimdi şu
Şu, şurada da var aynen, bak şu kısımda.
Bak
Görüyorum.
tabure lazım abi ona.
şurası şurada da var.
Şuralarda var. Ha, oralara ulaşmak lazım. Neyse, burada amaç zaten şeyi göstermekti.
Hasan şu tabure yok mu?
Şu kısa bir videoyla burayı.
Abi çok iyi. Yani gerçekten efsane. Teşekkürler.
Rica ederiz.
Ürünü de şöyle tut göster.
Ürünü de göster. Neydi?
Şöyle Formula X'e teşekkürler.
FormulaX Plastik plastik renk onarıcı. Adını plastik renk onarıcı olduğuna bakmayın. <laughs>